Bu videomuzda ısı pay ölçer nedir? Kalorimetre nedir? Merkezi sistem ısıtma sistemi nedir? Sorularını cevaplayacağız. Ayrıca kalorimetre sistemli merkezi sistem bir siteyi yerinde inceleyeceğiz. Merkezi sistem binalarda kalorimetre ve ısı pay ölçer. Isı pay ölçerler nerelerde kullanılır? Kalorimetreler nerelerde kullanılır? Nasıl ölçüm yapar? Bununla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Yeni binalarda, yani son sistem kullanılan, mobil sistemli, kolektör sistemi olan bir dairenin tek merkezden radyatörlerin dağıtıldığı sistemlerde kullanılır. Kalorimetre dönüş hattında, kazana giden su hattında kullanılır. Radyatörlerden gelen soğuk su filtrede filtrelenerek sayaçtan kazana doğru ilerler. Bunda da termokupl vana kalorimetrenin sensörü bağlanarak giren sıcak suyun sıcaklığını ölçer. Aynı zamanda kalorimetrenin kendi içerisinde dönen suyun sıcaklığını ölçen sıcaklık sensörü de vardır. Aynı zamanda bu kalorimetreler sistemden geçen suyun toplam metreküpünü ölçmektedir. Sonuçta üç tane değişkeni ölçüyor. Birim zamanda geçen suyun miktarını, kazandan gelen sıcak suyun sıcaklığını ve radyatörlerden ısısını ortama vererek soğuyarak dönen dönüş hattındaki soğuk suyun sıcaklığını. Bu vesileyle birim zamanda bir dairenin ne kadar enerji tükettiğini kilokalori cinsinden, kilowatt cinsinden ölçmektedir. Şimdi ısı pay ölçer sistemleri nasıl ölçüm yapar? Onu anlatalım. Bulunduğu radyatörün direkt üzerinde belli bir referans noktasına takılarak bu peteğin sıcaklığını ölçüyor ve ortam sıcaklığını ölçüyor. Burada bu radyatörden ortama yayılan ısıyı hesaplıyor. Isı pay ölçer cihazlarının iki tane sıcaklık değerine göre kalori üretiyor. Yalnız burada takıldığı peteğin büyüklüğü, tipi, üretici firmaların belirtmiş olduğu standartta ne kadar kilowatt enerji iletimi varsa bu katsayıyla kullanılıyor. Isı pay ölçer cihazları takılı olduğu peteğin ısı iletim katsayısını Radyatörün birim zamandaki sıcaklık ortalamasını ve bulunduğu ortamın birim zamandaki sıcaklık ortalamasını üç değişkeni alarak ortama ne kadar ısı iletildiğini hesaplıyor. Bu iki sistemde de ortak olan asıl tasarrufu yapmamızı sağlayan cihaz termostatik vanadır. Payölçer ve kalorimetreler ısı kullanımını ölçmektedir. Kat malikleri tasarruf etmek için termostatik vanayı kullanarak tasarruf edebilirler. Termostatik vanalar bulunduğu ortamın sıcaklığında ayarlandığı dereceye geldiğinde radyatöre giren sıcak suyu keser. Bu vesileyle enerji kullanmadığı için tasarruf etmiş olur. Termostatik vanaların kullanımı ile alakalı diğer videolarımızı izleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve ısı pay ölçerleri daha iyi anlamak için merkezi sistem bir binada yerinde görerek inceleyelim. Kazan dairesine gelelim. Evet. Kazan dairemiz burası. Burada iki tane kazan var. Bu brülör. Kazan otomasyonu da oradadır. Panel sistemimiz çalışma sıcaklığını ayarlıyor. Boilerde sıcak su sürekli yirmi dört saat hazır tutulur. Ve daire içerisinde kullanılacak sıcak su buradan hazır alınır. Boru tesisatlarında gördüğünüz gibi yalıtımlı. Yalnız bu yalıtım yeterli bir yalıtım değildir. Normal standart bir plastik malzemeden üretilmiş bir yalıtımdır. Bunun daha ziyade cam yünü ya da taş yünü ile yalıtılması lazımdır. Kazan sisteminde sirkülasyon pompalarımız, bunlar frekans konvertörlü. Bunların frekans konvertörlü olmasının ana sebebi daire içerisinde daire sakinleri termostatik vanaları kıstıklarında sıcak su ihtiyacı azaldığında basıncının ayarlanması ve peteklerin ses yapmaması için kendi gücünü ihtiyaca göre düşürüyor. Hem elektrik tüketimini azaltır hem de konfor bakımından aşırı ses, gürültü yapmaz. Ana dağıtım hattı ve daire peteklere dağılan borular buradadır. Kazan dairesinden gelen ana dağıtım hattı büyük borular bu şekilde iki tanedir.
Ana borudan gelen sıcak su hattı peteklere sıcak su olarak bu siyah kılıflı borulardan her peteğe birer tane sıcak su olarak hattı olarak gider. O petekten soğuyan su tekrar soğuk su hattından buradan geri döner. Kalorimetre dönüş hattında kalorimetre dönüş sensörü, kalorimetrenin sıcak su hattı sensörü bu şekilde bağlanır. Aynı zamanda bu kablolu M B U S protokol kalorimetre olduğunda tek merkezde kalorimetrenin sinyalini almak için M B U S hattı da buradan çatıya veya bodruma inmektedir. Sistemlerine mobil sistem deniliyor ve tek merkezden peteklerin gidiş dönüş hattı zeminden, yerin altından peteğin olduğu yere kadar ilerliyor. Evet. Kolektör sisteminde kılıflı borularla yerin altından gelen borular burada yerin altından duvara gömülerek bu şekilde çıkar ve peteğe bağlanır. Üstteki gelen boru sıcak su hattından gelendir. Burada ısısını ortama veren petekten soğuyan su aşağıdan dönüş hattına doğru kolektöre gider. Oradan da kazan dairesine gider. Kazan dairesinde tekrar ısınarak geri gelir. Sürekli bir sirkülasyon olmaktadır. Evet, bulunduğumuz odada radyatörümüz bu şekilde önü açık ve tasarrufu sağlayacak olan termostatik vana oturma odasında üçte duruyor. Kısmak istediğimizde bir buçuğa gelir, daha aşağı gelmez. ikinin hemen altında bir buçukta zaten limitlidir. Daha konforlu olması için üç buçuk dörde kadar getirebiliriz. Oturma odalarında bizim tavsiyemiz genelde üçte kullanılmasıdır. üçte ortam sıcaklığını yirmi dereceye getirir. Bay Payo olarak Türkiye'de her ilde bayimiz ve servisimiz vardır. Bu tür videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.